Büyük Plan kanalından herkese merhaba. 11.000 ila 18.000 kilometrelik menzile sahip olduğu bilinen kıtalar arası balistik füze Sarmat, Rus ordusunun envanterine giriyor. Sarmat'ın yanında çeşitli silahların teslimatına yönelik anlaşmalar imzalandı. Rusya Savunma Bakanlığı ile Rus savunma sanayi şirketleri arasında, Sarmat adlı kıtalar arası balistik füzenin yanı sıra çeşitli silahların teslimatına yönelik anlaşmalar imzalandı. Moskova bölgesinde düzenlenen Armiya isimli 8. Uluslararası Askeri Teknik Forumu kapsamında çeşitli anlaşmalar imzalandı. İmzalanan anlaşmalar kapsamında, Rus ordusu için Orlan 10, Orlan-30 ve Inohodets insansız hava araçları, kısa menzilli balistik füze sistemi İskender M ve S-500 hava savunma sistemleri temin edilecek. Rusya Savunma Bakanlığı ile Makayev Devlet Roket Merkezi arasında Sarmat kıtalar arası balistik füzenin Rus ordusuna teslimatına yönelik de anlaşma imzalandı. Rusya, 1988'den beri envanterinde bulundurduğu, batılı devletlerin şeytan olarak nitelendirdiği kıtalar arası balistik füze Voyevoda'nın yerine koymak üzere Sarmat'ı geliştirdi. 2010'dan beri üzerinde çalışılan, Voyevoda'dan daha fazla nükleer başlık taşıyabilen, daha yüksek menzile sahip olan füzenin, kuzey ve güney kutuplarını geçerek hedefe ulaşabilme kabiliyeti bulunuyor. Sarmat'ın, yaklaşık 200 tonluk ağırlığı ve kısa süreli aktif uçuş özellikleriyle, mevcut füze savunma sistemleri tarafından engellenmesinin imkansız olduğu ileri sürülüyor. Askeri uzmanlar, Sarmat'ın 11.000 ila 18.000 kilometrelik bir menzile sahip olduğunu belirtiyor. Sarmat'ın ilk fırlatma denemesi Nisan ayında gerçekleştirilmişti. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.